Kibirli olduğumu düşünen insanlar vardır.
Merhaba arkadaşlar, Mozaik Yayınları'nın çekilişi için
Muhtemelen. Eskiden
başlıyoruz. Linkimizi kopyaladık. altı yüz otuz yedi tane yorum var. Şöyle çekilişi başlat diyorum. beş asıl, beş yedek. Evet, asıl talihliler belirlendi. Evet, yedek talihlilerimiz de belirlendi. Arkadaşlar, öncelikle şu beş talihli Instagram hiperkoçum da D M'den bize bilgilerini atarsa mozaik denemelerini kargolarız kısa süre içerisinde. Ee, kargo bilgilerini, adres, ad, soyad, telefon bilgilerini atmaları gerekiyor. Hayırlı olsun diyelim. Yeni çekilişlerde görüşmek üzere arkadaşlar.